Artık insanlar günlük maişetlerini çıkaramaz olmuşlardır. Yiyeceklerini, içeceklerini karşılayamaz hale gelmişlerdir. Ülkede çocuk sefaleti ayyuka çıkmıştır ve doğrudan doğruya ülkede milli bir sorun vardır. Onun için bu milli soruna çözüm bulabilmek maksadıyla başta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan siyasi partilerimizin katılımı olmak üzere mecliste grubu bulunmayan diğer partilerin de katılımıyla birlikte bir araştırma önergesi veya en azından genel görüşme önergesi verilmesi lazım. Ortak olarak. Her probleminizde, ülkeyi her felakete sürükleyişinizde sürekli olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin çözüm önerilerini önünüze koymuştur. Basın toplantısıyla millete duyurmuştur. Ama başta genel başkanınız olmak üzere parti sözcüleri biz işimizi biliriz, sizin çözüm önerilerinize ihtiyacımız yok demiş durmuştur ve beş senedir memleketi inim inim inletiyorsunuz. Yok çözümünüz, yapacağınız bir şey yok, çözümünüz yok, çareniz yok. Çünkü, çünkü otoriter rejimin etrafında Sayın Cumhurbaşkanı'nın sağında solunda kim vardır diye bakıyorsunuz. Siyasetçisinden bürokratına kadar hepsi evet efendim diye. Liyakatli kimse kalmamış. Kamuda, siyasette liyakatli kim varsa etrafında hepsi tasfiye edilmiş, hepsi dışarıda bırakılmış ve çözüm önerisi getiremeyecek yeteneği olmayan insanlar başta bürokraside olmak üzere etrafını doldurmuş vaziyettedir. Bu halinizle memleketi batırırsınız. Memleketi batırırsınız. Bir önerge verilmesi lazım. Bütün partilerin imzasıyla Cumhuriyet Halk Partisi de bu önerge tartışılırken önünüze Türkiye'nin sorunlarını, ürettiğiniz sorunları nasıl çözeriz koyacaktır. Onu yerine getirdiğiniz takdirde seçimden önce bu ülkenin tüm sorunları çözülür.